Olimpiyat Eğitim Kurumlarıyla Simya Koleji uzaktan eğitim programını sunar.
Merhaba arkadaşlar, ben Simya Koleji'nden Zülfikar Şeker. İkinci dersimize başlayalım. Ee, ikinci dersimiz elektriksel potansiyel konusu. Yani on birinci sınıf konusu. Elektriksel, elektriksel potansiyel. Arkadaşlar şöyle bir diyoruz ki artı bir birimlik yükün D kadar uzakta oluşturduğu oluşturduğu potansiyel farka denir. Farka denir. V ile gösterilir. V ile gösterilir. Birimi birimi volt, birimi volttur. Şöyle bir Q yükünü alalım. D kadar uzakta da artı bir birimlik bir yükü nereden getirmiş oluyoruz biz bunu? Sonsuzdan getirirsek. Çünkü potansiyel farkını dediğimiz için sonsuzdan artı bir birimlik yükü belli bir noktaya getirdiğimizde şu A noktasında oluşturduğu potansiyeli bizden istediğinde potansiyelimiz eşittir K çarpı Q bölü kim aradaki mesafeden ne yapıyoruz? Bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar skaler bir büyüklüktür. Skaler, skaler büyüklüktür. Skaler bir büyüklüktür diyoruz. Şöyle bir soru olarak karşımıza gelirse şurada bir artı Q yükü, şöyle eşit iki noktamızı alalım. Şurası da D, şurası da D. Burası A noktası, şurası B noktası olsun. Diyor ki artı Q yükünün artı Q yükünün A noktasında A noktasında oluşturduğu oluşturduğu potansiyel oluşturduğu potansiyel kaç olsun? yirmi volt olsun. yirmi volttur. B noktasında oluşan potansiyel bulalım. Oluşan potansiyeli bulalım.
Neye yirmi volt demiş? Bir ona bakalım. V'miz eşittir direktmen K çarpı Q bölü kim aradaki mesafemiz D. Buna ne demiş? Bize buna yirmi volt demiş. Geldik V üstümüz yani nedir? B noktasındaki, bu A noktasındakiydi. B noktasındaki potansiyeli bulmak için K'mız çarpı Q bölü aradaki mesafemiz artık kaç D oldu? iki tane D oldu. Biz K çarpı Q bölü D'nin yerine ne yazıyoruz? yirmi volt yazarsak yirmi bölü kim ikiden o da eşittir kaç olur? on volt olmuş olur. A B arasındaki potansiyel fark bizden sorulduğunda V A eksi V B'miz eşittir. Direktmen buradan yirmi eksi on, o da kaçı verir bize? on voltu vermiş olur. Şöyle bir üçgen olarak şurası artı dört Q olsun. Şurası eksi iki Q olsun. O noktasında oluşan, O noktasında oluşan bileşke potansiyeli bul. O noktasında noktasında oluşturduğu oluşturduğu bileşke potansiyeli bulalım. Aynı şekilde aradaki mesafemiz burası iki D olsun. Hatta D olsun. Şurasında D alalım. Aradaki açımız da kaç olsun? Tekrardan altmış olmuş olsun. dört Q'nun O noktasında oluşturduğu diyoruz ki potansiyelimiz eşittir. Potansiyel V birimiz. Bunun oluşturduğuna ne diyelim? V bir diyelim. Şunun oluşturduğuna ne diyelim? V iki diyelim. V birimiz eşittir. dört tane K'mız çarpı kim? Q bölü aradaki mesafemiz. Diğeri için V ikimiz eşittir. Eksi iki tane K'mız çarpı Q bölü kim? Aradaki mesafemiz ne olacaktır D. Biz konumuzun başında ne dedik? Skaler bir büyüklüktür. Skaler bir büyüklükse öyleyse işlemde eksi ve artıları kullanmış oluyoruz. Bizim oluşan toplam potansiyelimiz dört eksi kaç gelecektir? iki tane K çarpı Q bölü kim D'den. O da eşittir iki K Q bölü kim D olarak karşımıza çıkmış olur. Arkadaşlar bize kürenin potansiyeli, kürenin, kürenin potansiyeli karşımıza çıktığında şöyle bir yüklü küre alıyoruz. Yüklü küremizi aldık. Biz elektrostatik konusundan şunu biliyoruz. Yük kürenin dış yüzeyine homojen olarak dağılır. Şöyle burada on not olarak yazalım çünkü çok önemlidir. Ö S Y M geçmiş yıllarda sormuştu. Yük kürenin kürenin dış yüzeyine dış yüzeyine homojen olarak homojen olarak olarak dağılır. Kürenin içerisinde kürenin içerisinde elektrik alan sıfırdır. Şöyle biz kürenin merkezini, küremiz ne olsun? R yarıçaplı olsun. Ne diyoruz? Eğer küremiz artı yüklüyse bütün artı yüklerimiz ne olacaktır? Kürenin yüzeyine şöyle homojen olacak şekilde kürenin yüzeyine yüklerimiz dağılacaktır. Biz öyleyse kürenin içerisinde bir iş yapılmayacağından dolayı, yani bir potansiyel fark oluşmayacak. Çünkü kürenin içerisinde elektrik alanımız neydi? Sıfırdı. Kürenin içerisinde elektrik alan sıfır olduğundan dolayı potansiyel fark oluşmayacak. Potansiyel fark oluşmuyorsa sistemin potansiyeli ne olacaktır? Sabit olacaktır. Biz kürenin içerisinde öyleyse ne diyoruz? Sistemin potansiyelini sabit bir şekilde alıyoruz. Potansiyelimiz neydi? K çarpı Q bölü kim? D'ydi. Uzaklaştıkça yüklerden öyleyse potansiyel ne olacaktır? Azalmış olacaktır. Ben kürenin yüzeyinden uzaklaştıkça potansiyelim ne olacaktır? Azalacaktır. Sonsuzda potansiyel eşittir sıfır. Aynı şekilde burada sonsuzda potansiyelimiz ne olacaktır? Sıfır. Kürenin içerisindeki bütün noktalarda potansiyel kürenin yüzeyindeki potansiyele ne olacaktır? Eşit olacaktır. Ne diyoruz? Kürenin içerisindeki içerisindeki noktalarda potansiyel sabit ve ve kürenin yüzeyindekine eşittir. Kürenin yüzeyindeki potansiyele eşittir. Potansiyele eşittir. Ne demek istiyoruz? Şurada ben bir O noktası, şuraya bir A noktası, şuraya da bir B noktası dersem O noktasındaki potansiyelimiz V O'muz eşittir kim? V A'mız. O da eşittir V B olacaktır. O da eşittir K çarpı Q bölü kim? Yarı çapımızın tamamı R olduğundan dolayı direktmen R'den ne yapıyoruz? Kürenin içerisindeki potansiyeli ya da yüzeyindeki potansiyeli bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar burada şöyle bir grafik karşımıza gelebilir özellikle. Nedir şurası? Potansiyelimiz. Potansiyel. Şurası da yarıçap olarak karşımıza gelirse, yarı çap olarak karşımıza gelirse. Biz kürenin yüzeyinde potansiyelimiz neydi? Sabitti. Öyleyse kürenin içerisinde ve yüzeyine kadar potansiyelimiz ne olacaktır? Sabit. Ben buraya V dedim. Biz kürenin yani R kadar yarıçaptan sonra şurası neydi? Sıfır merkezden başladık. Yani şu O noktasından yüzeye kadar olan grafiği çiziyorum. O noktasından R'ye gelene kadar potansiyelimiz sabit. Ben R'den uzaklaş sonsuza doğru gittikçe potansiyel grafiğimiz ne olarak karşımıza çıkar? Azalan bir grafik olarak karşımıza çıkmış olur.
Arkadaşlar sadece hatırlatma olarak, hatırlatma olarak karşımıza gelebilir. Şu grafikle ilgili şöyle iki tane grafik karşımıza gelir. Ben şuraya K grafiği diyeyim. Şurası gene uzunluk. Aynı şekilde şuraya L grafiği diyeyim. Şurası tekrardan uzunluk. Bizim birinci grafiğimiz, birinci grafiğimiz şöyle R kadar yüzeyde sıfır, aynı şekilde R'den şöyle bir grafiğimiz karşımıza çıksın. Diyoruz ki diğer grafiğimiz nasıl olsun? Şöyle sabit grafiğimiz gene R kadar uzakta, R'den sonra aynı şekilde ne olsun? Sıfıra gidecek şekilde grafiğimiz azalmış olsun. Bizim K'mız ve L'mizin ne grafiği olduğunu bize sorduğunda diyoruz ki K, dikkat ederseniz kürenin içerisinde yani O noktası ile R noktası arasında sıfır olduğundan dolayı biz buraya ne diyoruz? Elektrik alan diyoruz. Elektrik alan. Küre için çizilmiş elektrik alan grafiğidir. Kürenin içerisinde nedir? Sabit, ondan sonra azalan ise bu da potansiyel grafiğidir. Potansiyel nedir? Grafiği olarak bizim karşımıza çıkmış olur. Yüklü kürenin, yüklü kürenin elektrik alan grafiği, yüklü küremizin potansiyel grafiği olarak karşımıza çıkmış oldu. Arkadaşlar şöyle bir iki küremiz iç içe verilsin. Şöyle iki tane küremiz, noktalar arası uzaklıklarımız eşit olsun. Şöyle şurası O noktası, A noktası, B noktası ve C noktası olsun. Bizden, bizden A noktasıyla B noktasının şuranın yüküne artı Q diyelim. Aynı şekilde buranın yüküne de artı Q demiş olalım. A noktası, B noktası ve C noktasındaki potansiyeller bizden istendiğinde diyoruz ki A noktasındaki potansiyeli bulurken V A'mız eşittir bir. Şuradaki artı Q yükü ben bütün noktalar arası uzaklarımız eşit D D dersem A noktasındaki potansiyelimiz K çarpı Q bölü kim, aradaki mesafemiz kimde? Artı olduğu için diğerine de artıyı bırakıyoruz. Buradakini bulmak için ne dedik? Biz yüzeydekini eşittir dediğimiz için K çarpı Q bölü toplam mesafeyi alıyoruz. Toplam mesafemiz nedir? üç D diyoruz. Buradan paydaları eşitlersek dört tane K Q bölü kim? üç D olarak karşımıza çıkar. Bu nerenindir? A noktasındaki potansiyel olarak karşımıza çıkmış oluyor. B noktasındaki potansiyeli bulurken aynı şekilde B'ninkini bulurken bunun için K'mız çarpı kim? Q bölü aradaki mesafemiz ne kadardır? iki tane D artı B noktası için aldığımızda aynı şekilde nedir? Yüzeydekini almış oluyoruz. Orada nedir? K çarpı Q bölü kim? üç D olarak karşımıza çıkacaktır. Paydaları eşitlersek direktmen beş tane K Q bölü direktmen ne gelecektir? altı tane D'miz gelecektir. Bu da nedir? B noktasındaki potansiyeldir. C noktasındaki potansiyelimiz bulurken V C'miz direktmen K çarpı artı Q bölü kim? Aradaki mesafemiz toplam uzaklığımız üç D artı aynı şekilde K çarpı Q bölü kim? üç D diyoruz. Buradan da ne gelir? iki tane K Q bölü kim? üç D gelmiş olur. Biz potansiyelleri, potansiyelleri sıralarsak şurası nedir? dört, burası nedir? beş, burası nedir? sekiz. Öyleyse V A'mız büyüktür kimden? Burası ne dedik? beş dedik. Burası ne dedik? dört dedik. V B'den büyük, o da büyüktür. Kim olacaktır? V C'nin potansiyelinden olarak karşımıza çıkmış olur. Arkadaşlar bir de elektriksel potansiyel enerji dediğimiz elektriksel elektriksel potansiyel potansiyel enerji. Diyoruz ki sonsuzdan bir Q yükünü bir Q yükünü sonsuzdan Q üstü yüküne yaklaştırmak için yaklaştırmak için yapılan işe denir. Yapılan işe denir. Ne demek istiyoruz? Biz Q ve Q üstü dedik. Aynı şekilde burası nedir? Q üstümüz olsun. Bizim şuradan A noktası diyelim buraya. Sonsuzdan bir Q yükünü ne yapalım? A noktasına getirelim. Nedir? D kadar bir mesafeye getirdiğimizde yapılan işe bize ne diyor? Potansiyel enerji diyor. Öyleyse potansiyel enerjimiz eşittir K çarpı Q üstü çarpı kim? Q bölü aradaki mesafeden direktmen ne yapmış oluyoruz? Elektriksel potansiyeli bulmuş oluyoruz. Elektriksel potansiyelimiz gene nedir? Skalerdir. Skalerdir. Biz K çarpı Q çarpı kim? Q üstü bölü kim? D'den de ne yapacağız? Potansiyeli bulmuş olacağız. Arkadaşlar burada çok fazla sözel yani yorum soruları karşımıza gelir. Yorum soruları nasıl olur? Bir onlara bakalım. Diyoruz ki ben şurada bir artı Q bir yükünü ne yaptım? Şurada da bir artı Q iki yükünü aldım. Bunları birbirine doğru yaklaştırdım.
Yaklaştırma. Burada diyoruz ki aynı cins yükler, aynı cins yükler birbirine nedir? Aradaki mesafe D olsun, birbirine yaklaştırılırsa, yaklaştırılırsa arkadaşlar aynı cins dediğimiz için bunlar birbirine itme kuvveti uyguluyor. Ben bunları zorla birbirine doğru getirdiğim için elektriksel kuvvetlere karşı iş yapacağım. Yaklaştırılırsa elektriksel elektriksel kuvvetlere karşı kuvvetlere karşı iş yapılır. Ben elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıyorsam elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıldığında sistemin potansiyeli ne olacaktır? Artacaktır. Sistemin potansiyeli potansiyeli artar diyoruz. Zaten formülden de dikkat ederseniz E potansiyelimiz eşittir. Her ikisi artı olduğu için direktmen K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü kim? Aradaki mesafe. D mesafesi azalacağından dolayı sistemin potansiyeli ne olacaktır? Artmış olarak karşımıza çıkar. Bunun tam tersi aynı cins yükler, aynı cins yükler birbirinden uzaklaştırılırsa, birbirinden uzaklaştırılırsa arkadaşlar şöyle bir artı artıyı serbest bırakın, bıraktığında ne yapacaktır? Kendiliğinden birbirinden uzaklaşacaktır. Aynı cins yükler birbirine itme kuvveti uygulandığından dolayı kendiliğinden birbirinden uzaklaşıyorsa elektriksel kuvvetler iş yapar. Elektriksel elektriksel kuvvetler kuvvetler iş yapar. Sistemin potansiyeli sistemin potansiyeli potansiyeli azalır diyoruz. Gene aynı şekilde formülümüzü yazdığımızda nedir? Aynı şekilde artı artı olduğu için artı K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü kim? Aradaki mesafemiz. Bizim biraz serbest bıraktığımızda D mesafesi artacağından dolayı D artarsa potansiyel enerjimiz ne olacaktır? Azalacaktır. Potansiyel enerji azalıyorsa sistemin kendisi iş yapmış anlamına geliyor. Geldik ikinci durumumuz. İkinci durumumuz. Biz burada artıyla eksiği işleme aldık. Burada da ne yapıyoruz? Diyoruz ki bir tane artı Q bir yükümüz olsun. Aynı şekilde bir tane de eksi Q iki yükümüz olsun. Ne yapalım? Önce bir yaklaştıralım. Yaklaştıralım. Aradaki mesafemiz D. Bu sefer ne oldu? Zıt cins yükleri birbirine yaklaştırmış olduk. Zıt cins yükler. Zıt cins yükler birbirine yaklaştırılırsa zıt cins yükler birbirine yaklaştırılırsa elektriksel kuvvetler elektriksel kuvvetler iş yapar. Ne demek istiyoruz? Ben eksi Q iki yükünü serbest bıraktığım dakika eksi Q iki yükü ne yapacaktır? Kendiliğinden Q bir yüküne doğru gelecektir. Kendisi iş yaptığı için sistemin potansiyeli ne olacaktır? Azalacaktır. Sistemin potansiyeli potansiyeli azalır deriz. Ya da bağıntıya baktığımızda bağıntımız eşittir. Çarpımları eksi vereceği için K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki mesafemizden. Bizim D mesafesinin azalması burası eksi olduğu için potansiyelin de azaldığı anlamına gelmiş oluyor. Biz burada zıt cins yükleri, zıt cins yükler, zıt cins yükler birbirinden birbirinden uzaklaştırılırsa uzaklaştırılırsa ne olacaktır? Sistemin sistemin potansiyeli artar, artar. Elektriksel kuvvetlere karşı elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Aynı şekilde bağıntıdan baktığımızda eksi K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü iki aradaki mesafe dediğimizde bizim bu sefer D mesafemiz artacağından dolayı önünde eksi olur. Bizim buradaki matematiksel olarak işlemimiz ne olur? Küçülmüş olur. Ama önünde eksi olduğu için potansiyel enerjimiz bu sefer ne olacaktır? Artmış olacaktır. Bu da nedir? Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılmış anlamına gelir. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir soru karşımıza gelir. Şöyle bir üçgenimizi aldık. Şuraya yüklerimizi bırakalım. Şu Q bir yükümüz ne olsun? Artı Q yükü olsun. Şurası iki tane Q yükü olsun. Aynı şekilde burası da eksi iki Q yükü olmuş olsun. Bütün aralarındaki mesafeleri D kadar yapmış olalım. Diyoruz ki sonsuzdan, sonsuzdan yükler üçgenin köşegenlerine getiriliyor. Sistemin potansiyel enerjisi ne olur? Bir ona bakalım. Sistemin, sistemin potansiyel enerjisi. Arkadaşlar sonsuz dediği için E potansiyel ilkimiz eşittir ne olur? Sıfır olur. Sonsuzda çünkü neydi? Potansiyel sıfırdı. Biz potansiyel sonu bulmak için diyoruz ki Q ile artı iki Q arasındaki potansiyel enerjiye E bir dedim. iki ile iki arasındaki potansiyel enerjiye E iki dedim. Şununla şunun arasındaki potansiyel enerjiye E üç dedim. Arkadaşlar biraz işlem çok fazla yapabilecek bir şey yok. Kitaplarda bu tarz sorular var. Diyoruz ki potansiyel son eşittir nedir? E birimiz artı E iki artı kim gelecektir? E üçümüz gelecektir. Biz E biri bulmak için direktmen çarpımları artı olduğu için işlemleri artı ve eksileri alıyoruz. Direktmen iki tane K Q tabii ki artı bölü kim? D diyoruz. E ikimiz biri eksi biri artı olduğu için eksi. Direktmen çarpımları dört tane K çarpı kim? Q. Karelerimiz tabii ki bölü D. Geldik şurası gene çarpımları eksidir. Eksi iki tane K Q kare bölü kim? D olarak karşımıza gelecektir. Şunlar birbirini götürür. Direktmen ne kalır? Eksi dört tane K Q kare bölü kim? D olarak karşımıza çıkar. İlk potansiyelimiz sıfırdı. Şimdiki potansiyelimiz eksi dört tane K Q kare bölü D oldu. Ne olmuş oluyor? Elektriksel kuvvetlerin kendisi iş yapmış oluyor. Çünkü nedir? Sonuç eksi çıktı. İlk başta sıfırdı. Elektriksel kuvvetlerin kendisi iş yapıyorsa eksi dört tane K Q kare bölü D tane ne oldu? Potansiyelimiz azalmış oldu. Potansiyel enerjimizin azaldığını buradan görmüş oluruz. Şöyle arkadaşlar bir elektrik alan sorusu olarak elektrik alanımızı şöyle düzgün bir elektrik alanımızı çizelim. Şu düzgün bir elektrik alanımız, elektrik alanımız şu tarafa doğru olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz K çarpı Q bölü kim D kareden biz elektrik alanı bulmuş oluyoruz. Ben bir A noktası aldım. A noktasından, A noktasından ben ne yaptım? B noktasına, B noktasından da ne yaptım? C noktasına bir tane yükümüzü getirelim. C noktasına tekrardan nereye gelsin? A noktasına gelsin. Bizim şuralarda şöyle bir hareketimiz olsun. Ne yapayım? Artı Q yükünü. Artı Q yükü A, B, C, A yollarını izliyor. Belgincime göre diyoruz şurası bir. A'dan B'ye artı Q yükünü götürdüğümüzde arkadaşlar diyoruz ki burada ne elektriksel kuvvetleri, çünkü biz şurayı biliyoruz. Şöyle bir burada elektrik alan artıdan nereye doğrudur? Elektrik alanımız eksiye doğrudur. Elektrik alan şöyle olduğundan dolayı dikkat ederseniz hep mesafemiz eşit olduğundan dolayı artılardan bizim burada iş yapılmaz. Ben buradaki işe W bir, buradaki işe W iki, buradaki işe de W üç dersem bizim W bir A B arasında elektriksel potansiyel değişmez. A B arasında İş yapılmaz. Elektriksel iş yapılmaz diyoruz. iki diyoruz. B C arasında B C arasında B C arasında elektriksel elektriksel kuvvetler iş yapar. Kuvvetler iş yapar. üç diyoruz. üç diyoruz. C A arasında C A arasında C A arasında elektriksel kuvvetlere karşı elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Hangileri doğrudur diye karşımıza çıktığında arkadaşlar biz biraz önce dedik, bizim burada artılardan uzaklığımız yani mesafemiz değişmediği için A ile B arasında iş yapılmayacaktır. Öyleyse direktmen ne diyoruz? W birimiz eşittir kimdir? Sıfırdır. B C arasına gelelim. Şuraya bir artı Q yükünü. Artı artı iteceğinden dolayı B'den C'ye artı kendiliğinden gelir. Kendiliğinden gittiği için ne diyoruz? Elektriksel kuvvetler iş yapar. Elektriksel kuvvetler iş yapıyorsa sistemin potansiyeli ne olacaktır? Azalacaktır. Kuvvetler iş yapmış olur. B ile C ile A arasında arkadaşlar şu bileşenimizde iş yapılmaz. Şuradaki bileşende iş yapılacaktır. Bizim şu bileşen elektrik alana dik olduğu için iş yok. Bizim buradaki iş nedir? Artıya artıya zorla yaklaştırdığım için elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılıyorsa sistemin potansiyeli ne olacaktır? Artmış olacaktır. Bizim karşımıza büyüklük kıyaslaması gelirse direktmen ne diyoruz? W ikimiz eşittir W üçtür. O da büyüktür. Kimdir arkadaşlar? W birdir. Arkadaşlar elektriksel potansiyel ve elektriksel potansiyel enerji konumuz burada bitmiş oluyor. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.
Olimpiyat Eğitim Kurumlarıyla Simya Koleji uzaktan eğitim programını sundu.